Sermayesiyle ne kadar mal vardı dükkanda? Şimdi azaltmak zorunda kaldınız mı?
Vallahi şu an sattığımız yere koymuyoruz. Yani eskisi gibi artık alamıyoruz zaten. Fiyatlar yüksek yani.
Yüksek değil mi?
Yüksek. Ne kaldı ki ucuz? Da bugün bile benzine zam gelmiş. O yüzden her şey yüksek vallahi.
Öyle. Üst üste devamlı geliyor zaten.
Aynen.
Peki Allah kolaylık versin.
Durmuyor yerinde. Sağ ol.
Ne diyelim?
Allah razı olsun. Rabbim hayırlısını versin inşallah.
Hayırlı işler diyoruz inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hayırlı diyor.
45 senelik esnafım.
45 maşallah maşallah.
45 yıllık sadece bu işte.
Maşallah. Nasıl işlerimiz?
Olacak inşallah.
Olacak inşallah.
Bekliyoruz umutla.
Bekliyorsunuz, evet.
Umutla bekliyoruz. Esnaf.
Bugün kaça bize sattık?
Bugün henüz yeni sefte yaptık. Yani bir sefte yaptık. Ondan bekliyoruz.
Peki.
<laughs> Ayağınıza sağlık.
<laughs> Kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim.
Çok hızlı artıyor mu fiyatlar?
Bekliyoruz. Vallahi günlük diyelim artık.
Öyle mi?
Ama ya canım siz bizden daha iyi biliyorsunuz.
Öyle, öyle.
Ya dolara endekslendik.
Doğru.
E ne yapıyorsun dolara endeksli?
Dolar da gidiyor şimdi yine.
Neyse günlük kur. Adam ona göre çarpıyor. Diyor ki demirin fiyatı bu, saçın fiyatı bu, boyanın fiyatı bu.
E tamam, size gönderiyor. Kârı koyuyorsunuz, satıyorsunuz ama bir daha yerine koymak gerektiği zaman aynı fiyata yine alamıyorsun.
İşliyoruz, yapıyoruz. Yok biz günümüzü geçirmeye bakıyoruz şu anda. Günümüzü geçirelim, karnımızı doyuralım, Allah bereket versin.
Öyle diyorsun. İşletme sermayesini sürekli azaltıyorsunuz.
Azaltıyoruz. Mülk sahibi olduğumuz için biraz rahatız.
Ha, o bakımdan tamam.
Kiracı olmadığımız için.
Peki.
Kiracılara Allah sabır versin.
Doğru.
Onlara size hanım artık kiracı ödeyenlere bir formül bulun. Çünkü mal sahipleri de
Elektrik faturası nasıl geliyor?
bayağı bir <laughs> geliyor diyeyim yani. Nasıl? Bayağı bir geliyor. Ama işimizden kaynaklanan mecburen makyaj yapmak zorundayız.
Işıl ışıl. Tabii mecburen yakıyorsunuz tabii.
Yani makyajı yaparsan güzel gözükür. Biz de makyajımı yapıyoruz ki bir şeyler yapalım diyoruz ama olduğu kadar bu kadar.
Evet.
Hepsi.
Peki kolay gelsin İsmet Bey.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Ayağınıza sağlık.
Görüşürüz. Sağ olun.
Görüşürüz.
Ya şimdi Kemeraltı'nda hani yazın iş yapıyoruz. 3-4 aylık bir iş şeyimiz var. Bir sezonumuz var. Hani dışarıdan gelen yerli gurbetçiler, ondan sonra Kemeraltı esnafında birleşmesiyle dışarıdan Ankara'dan, İstanbul'dan gelen, ondan sonra 7-8 ay biz burada böyle biraz yatıyoruz yani.
Yazın iş yapıyorsunuz.
Yani yazın, evet.
Kışın yapmıyorsunuz.
Yani böyle Ağustos'tan sonra, ondan sonra artık yavaş yavaş geri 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 ekonomik politikalarda tabii fiyatlar.
Ya fena gitmiyor yani baktığım zaman yani satılan mallara da bakıyorum. Her sezon satılması lazım. Niye sadece yaz?
Ya işte şu anda bir sıkıntı var yani fiyat politikalarıyla ilgili bir sıkıntı var. Fiyatlarda bir artış var, durma yok mesela fiyatlarda. Yani öngöremiyorsun, alıp neyi ne satacağını öngöremiyorsun yani. Mesela 50 liraya aldın 70 liraya satıyorsun, bir de 60 liraya alıp mesela 80 lira sattığın zaman müşteri diyor bir hafta evvel ben bunu diyor bu kadar aldım, sonra diyor bu kadar aldım.
Evet.
Yani fiyatların durması lazım, yani piyasanın oturması lazım.
Malı
Az kaldı, az. Yani en son seçim evet.
Buramıza geldi artık. Emekli devlet memuruyum, geçinemiyorum. Burama geldi artık.
Doğru.
Üniversite mezunuyum, aldığım para 6.000 lira.
Hiçbir şey etmiyor.
Tek başınayım, kira versem ne yapacağım? Ne yapacağım yani? Bunu hiç düşünen yok. Bir de şunu rica ediyorum ben CHP'lilerden. SGK emeklisi ikinci maaşı alıyor. Bağkur emeklisi ikinci maaşı alıyor. Ben ikinci maaşı alamıyorum. Niye? Devlet memuru olduğum için mi? Devlete hizmet edip emekli olduğum için mi ikinci maaşı hak etmiyorum?
Doğru.
Yani bu çifte standart niye? Benim evet.
Yani mesela eşinizden veya babanızdan.
Hayır, eşim yok benim. Ben dul bir bayanım.
Evet.
Eşim yok. Babam emekli sandığı emeklisi.
Evet.
Annem SGK emeklisi.
Evet.
Ben onların maaşını alamıyorum. Neden? SGK
SGK olana bir bakın. Almanız lazım.
yok, alamıyorum. O emekli sandığı olur da siz SGK olursanız alabiliyorsunuz diyor.
Ha doğru doğru. Öyle.
Bu nasıl bir standarttır?
Tersi olursa doğru.
Yani bu nasıl bir haksızlıktır?
Doğru.
Buna lütfen bir el atın, bir çözüm atın.
Olur.
Yani bu aklınızın bir köşesinde olsun.
Olur. Tamam, merak etmeyin.
Yani
Vekilim, sizden bir ricamız var.
çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
İnşallah. Sayın Başkanım.
Yani.
Evet.
Yani sizden tek ricam bunlardan hesap sorun.
Peki. Değerli basın mensupları, bu ziyaretimiz sırasında Türkiye'deki tüm sorunların, ekonomiyle ilgili sorunların benzer bir biçimde İzmir'de de yaşanmakta olduğunu gördük. Aynı zamanda bu sorunlarla ilgili olarak İzmirli iş insanlarının taleplerini almaktan da büyük bir mutluluk duyduk. Ben bu geziyi düzenleyen, daha doğrusu gezi diyorum devam, bu çalışmayı düzenleyen il başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Dolu dolu bir çalışma oldu ve gerçekten de İzmir'in nabzını tutma imkanını bulduk. Şu anda bu ülkede izlenen ekonomik politikaların birbirleriyle tutarlı olduğunu söylemek son derece güç. Bir büyümeden bahsediliyor. Büyüme odaklı bir strateji izliyoruz deniyor. Ama bu büyüme sadece bu ülkenin %2'sinin cebini dolduruyor. %98'ini sürekli yoksullaştırıyor. Dolayısıyla kaliteli olmayan bir büyüme olgusuyla karşı karşıyayız. Ülke büyürken enflasyon %80'leri zorluyor. O da TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla. Üretici fiyatları endeksi %140'ları geçiyor. Dünya birincisi olduk üretici fiyatlarında. Yine dönüp baktığımız zaman cari açık düşecek, cari açık düşecek diyorlar. Cari açık sürekli rekorlar kırıyor. Düşen falan bir şey yok.
Bütün bunları dikkate aldığımız zaman Türkiye'de bir ekonomik kriz, hatta bir ekonomik buhran yaşanıyor. Bunun arkasında da Türkiye'de 2018'den bu yana milletin cebini boşaltan ucube Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi var. Artık bütün ülkemiz görmüştür ki istişare yoksa, danışma yoksa, fikir alma yoksa, her şey tek bir adamın iki dudağı arasından çıkan sözlerle yönetiliyorsa, ülkede kural yok, kral varsa bu iş olmuyor. Biz de kendilerine şunu anlattık. Dedik ki Türkiye'de güçlü bir demokrasi olmalı. Güçlü bir kuvvetler ayrılığı olmalı. Yargı bağımsız olmalı. Bugüne kadar milletimiz bunlar cebimizi doldurmuyor diye düşünüyordu ama yaşadıklarımızdan sonra hepimiz öğrendik ki esas cebimizi dolduran bunlarmış. Ülkenin rekabet gücünü arttıran programa, bir ekonomik programa ihtiyacımız var. Bunu anlattık, yine paylaştık esnaflarımızla, sanayicilerimizle. Yine yaratılan hasılanın, büyümenin herkese dokunması lazım. Yani kapsayıcı olması lazım. Bunu da yine iş insanlarımızla paylaştık. Büyük ölçüde ve tabii bütün bu politikaların sürdürülebilir olması lazım. Yani sürdürülemeyecek politikaları uygulayacaksınız, enflasyonu azdıracaksınız, ülkeyi borca batıracaksınız, sonra da çıkacaksınız diyeceksiniz ki 8 mi daha fazla tahribat yapar, 80 mi daha fazla tahribat yapar, 8 80'den büyüktür diyeceksiniz. E işte bir ülke çakma ekonomistler tarafından yönetildiği zaman sonuç bu oluyor. Enflasyon hepimizin canını yakıyor. İşletmelerimizin işletme sermayelerini bitiriyor. İnsanlar sattığı malı aynı fiyatta yerine koyamıyorlar. Vatandaşımız hayat pahalılığı altında eziliyor. İşler giderek yavaşlıyor. Kredilere ulaşmak zorlaşıyor. Ama bu ülkeyi yönetenler karşımıza geçip sanki hiçbir sorun yokmuşçasına her şey iyi ama ne yazık ki Avrupa kötü diye Avrupa için gözyaşı döküyorlar. Bizim halimize bakan yok, vatandaşın haline bakan yok. Onun için tekrar söylüyorum biraz önce sorduğunuz sorunun cevabı olarak.
Bu yaklaşımla bu ülkeyi yönetmek ve sorunları çözebilmek, ekonomik sorunları çözebilmek mümkün değildir. Bu sorunları çözebilmek için bu ülkenin yeni kurallara, yeni kurumlara, yeni kadrolara ihtiyacı vardır. Nereye gittiysek bir kere yüksek enflasyondan, hayat pahalılığından, büyümenin, ya bunu söyleyen iş insanları büyümenin 3-5 tane kişiye yansımasından ama geri kalanlara yansımamasından, hatta bir tanesi şunu söyledi, yani bizim durumumuz iyi, biz rahatız ama ülkenin büyük bir kısmı %98'inin durumu kötü olduğu zaman bizim burada rahat uyumamız mümkün olmuyor dediler. Dolayısıyla şikayet ülkenin kötü yönetiminden, çok fazla müdahale edilmesinden, krediye ulaşmaktaki zorluklardan, ülkede güven ortamının kalmayışından, belirsizliklerin çok artmış olmasından, Türk lirasının değerinin nereye gideceğinin belli olmamasından. Bütün bunlar tabii ki şu anda durumda enerji fiyatlarından, tabii esnafın en büyük şikayeti elektrik fiyatları, yine sanayicinin en büyük şikayeti elektrik fiyatları, ham madde temin konusunda yaşanan sıkıntılar, ulaştırma altyapısıyla ilgili plansızlıklar, bütün bunlar burada duyduğumuz, yine Türkiye'nin çeşitli yerlerinde duyduğumuz şikayetlerin başında geliyor. İşsizlik. Genel olarak baktığımızda herkeste bir erken seçim beklentisi olduğunu gördük. Çünkü herkes şunu görüyor ki bu hükümetin, bu ucube tek kişilik şahsım hükümetinin Türkiye'ye vermiş olduğu hasar her geçen gün biraz daha artıyor. Yani mesela ifade edilen husus şuydu. Enflasyon %20 iken düşürmek çok kolay. Ama enflasyon %70 olduğunda bunu düşürmek giderek zorlaşıyor.
Hayırlı işler. Değil mi?
İyi ki varsın. Sağ olun. Sağ olun. Seni çok seviyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizi çok seviyorum.
Hayırlı işler. Hayırlı işler. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Merhabalar. Kolay gelsin.
Hadi başkanın yesin bir tane. ver bakalım başkana.
Evet, İzmir'e gelip midesiz olmaz.
Başkana ver ha.
Afiyet olsun.
Ver başkana. Afiyet olsun. Çok güzel. Sağ ol. Selin Hanım istiyor mu?
Kolay gelsin.
Bir tane baba.
Verin ben çok Sinan, bak buradan bakarsan ay çok tatlı. Oo bayağı koyu Fenerli.
En çok da size yakın diyor. Balıkesir'e yakın. Evet. Çok teşekkürler. Hayırlı işler. Afiyet olsun.
Biraz
Hayırlı işler. Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
İyi alışverişler.
Arkadaşlar nasılsınız?
Merhabalar.
İyi misiniz?